Biz üçüncü dersimizi yapıyoruz. Geçen gün Fikirtepe'den şeye gitmiştik.
Haliç'e.
Haliç'i geçtik.
Geçtik.
Cevizli Bağ'ın oradan döndük.
Cevizli Bağ. Evet.
Merter'in oradan hatta döndük geldik. Bugün de karşıdayız. Yani sizin bölgedeyiz aslında.
Evet.
Dudullu'ya geldik. Hadi bakalım. Harika. Bizim üçüncü dersimiz. Yine aynı arabamız. Bugün biraz daha yağmurlu gibi değil mi?
Evet.
Biz bu sefer Fikirtepe'den Dudullu tarafına geldik. Anlayışsız, daha kaba insanlar olmaya başladık. Trafikte de böyleyiz. Sırf biz yalandan böyle gülümsemeye, yani riyakar, riyayla gülümsemeye harikulade bu arada. Ben bunu da çekeyim. Ne kadar güzel geçiş yapabiliyorsun değil mi? Harikasın. Bu arada ben kesinlikle uyarmıyorum seni.
Yok.
Gir çık diye sinyalini veriyorsun. Ne kadar güzel şeridini bu trafikte de daha geniş alanlardaki süratli trafiklerde de çok rahat değiştirebiliyorsun. Sağda solda.
Yani bunu hayal bile edemiyordum.
Harika. Çok büyük bir kazanım. Hayal bile edemiyordun ama işte ben birçok videomun yanına yazıyorum ya Instagram'da. Zafer Aksoy Akademi hayallerinize en yakın, çok yakın diye.
Evet, en
Hayallerinize demeyeyim, hedefinize, özür dilerim.
hedefim.
Ben hayale karşıyım. Hedef. <laughs> Hayale karşıyım ama öyle şey yaptım yani <laughs> en azından. Hayallerinize en yakın dedim.
Allah hocam ben
Ben hedefçiyim ya. Hedef önemlidir. Yani ulaşırsın ya da ulaşmazsın. Hedefler önemlidir. Hedef koymak lazım. Buyur. Bir şey söylüyorum.
bu sabah kalkıp da oğlumu okula götürebildiysem yani bilmiyorum. Az bir kısa bir mesafeydi ama yine de o oradan çıktım Fikirtepe gibi bir yerde.
Olsun. O da bir hedefti ama senin için.
Kız kardeşim genelde Hindistan der. Çünkü her taraftan oradan bir motosiklet, bir araba aniden çıkar.
<laughs> Evet, Hindistan'da da trafik gerçekten çok keşmekeş.
Aynen öyle ama çok şükür. Acele yok. Yani bu
Hindistan'ın Keşmir eyaleti. Keşmekeş.
keşke
Muhtemelen o. <laughs> He böyle işte.
hayırlısı.
Bence de hayırlısı.
Ama ben bu kadarını gerçekten düşünemiyorum. Hep ki çok kafamda, gözümde büyüttüm.
Birçoğumuz beklemiyoruz.
Çünkü
Birçoğu, ben dikkat ediyorum. Evet çünkü.
çevreden aldığım tepkiler, gördüğüm insanlar, abuk sabuk araba kullananlar, bir anda çıkanlar falan diyordum.
Değil mi?
Allah'ım ben ne yapacağım, nasıl? Ama dediğiniz gibi önüne bak, gerekiyorsa dur. Yani bu mantık kesinlikle.
Yo, basit ya, yürüme gibi bir şey.
Yavaşla, hiçbir şey yapamadıysan, geçemiyorsan dur bekle. Kontağı da kapat. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Çatlasınlar, yapacak bir şey yok.
Çatlasın.
Ambulans değil, itfaiye değil. Benim tarzım odur. Ambulans değil, itfaiye değil kardeşim. Çatlasın, ne diyeyim. Ha, arkandaki yine hasta yetiştirmeye çalışan bir arkadaş da olabilir. Çok acı acı korna basar.
Ha, evet.
Dörtlerini yakar. Ona da ambulans ya da itfaiyeymiş gibi muamelede bulun.
Tabii ki o belli olur zaten.
Ama onun dışında arkamda bana ne kardeşim, çok ciddi söylüyorum bunu da. Gerçekten kim kızarsa kızsın bana. Bana ne? Daha erken çıkış için kardeşim.
Ben sen işe geç kalıyorsun diye niye kuralları çiğneyerek gideyim ki ya? Kusura bakma. Burada 20 ile gitmem gerekiyorsa 20 ile giderim. Senin keyfine göre gidemem. Sen uyuyacaksın beyefendi ya da hanımefendi. Kalkacaksın geç bir saat yetişme.
Erken kalksaydın.
Evet. İşin çok önemliyse bir saat önce çıkarsın, erkenden gidersin işine. Çayını kahveni içer, hazırlık yaparsın.
Yavaş yavaş.
Ben bunu bir kere daha anlatayım.
Kendini de strese sokabilirsin.
Bak bu psikolojidir. Çok önemlidir. Eğer bir işiniz varsa ve o işe esnasında gidiyorsanız, tam zamanında gidiyorsanız motive olamazsınız.
Evet.
Tam zamanında gidiyorsanız motive olamazsınız.
Nefes alma zamanın olmaz ki.
Geç gidiyorsanız hiçbir şekilde motive olamazsınız zaten. Berbat bir gün geçirirsiniz.
Kesinlikle.
İşinizi önemsiyorsanız ya da önemseyeceğiniz o gün bir işiniz varsa erkenden orada olun arkadaşlar. Patronlar hep derler ya, patronlar niye erken gidiyor işe? Motive olmak için. Yani konsantre olmak için yapacağı işlere. Oturun orada bir çay için, kahve için. Çok acil işi var, da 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 da. Bana ne kardeşim? Bana ne?
İşi.
Senin işinden bana ne? Gerçekten. Benim hayatımdan önemli mi senin işin? Ya da senin hayatından önemli mi benim işim?
Hiç.
Yani böyle söyleyelim, daha da böyle şey olmamış olsun. Senin hayatından daha mı önemli benim işim?
Yani.
Benim kornama uyup da kuralları çiğneme kardeşim. Ha, ben kendi üstüme alınayım hadi.
Bu daha sonrasında başka insanların da hayatına mal olur.
Evet.
Yani sen ben değil ki başka birisinin de hayatına mal olabilir.
Bana ne ya? Bana ne? Bak ne kadar güzel değil mi? Bana ne?
Hani
Ya da sana ne? Değil mi?
evet.
Hani benim korna çalışımdan sana ne? Önemseme beni. Çok kaba olmuş olabilirim ama gerçekten bu. İstanbul'da ya da bu tip trafiklerde bunu istiyor insanlar. Bana ne ya? Trafik kardeşim. Bak nasıl durmuş orada diyordum ya sana. E5'te de durabilirsin. Sol şeritte de böyle durabilirsin arıza yapmışsa.
Yapacak bir şey yok gitmiyorsa.
Ya belki araba arıza yaptı işte. Bak bekliyor adam, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bayağıdır da bekliyor. Arabanın bütün camları buğulanmış.
Yani gözlerimiz mükemmel.
Yani tabii tabii tabii. Çok dikkat. İşte ben fiziğe çok fazlasıyla inanan bir adamım.
Ben de fizik. <laughs>
Dedim ya sana, sen fizik ateisti gibi bir şeysin yani başlangıçta. Fiziğe inan. Önemlidir fizik. Neydi? Hoşgörü, tahammül bahsetmiştik ya, değil mi?
Evet.
Başka? Yani birbirimize hoşgörülü olmak zorundayız trafikte.
Ya o zaman işte trafik de sıkmaz insana ama bu niye gitmiyor?
Ama bu normal hayatımızda olmadığından kaynaklanıyor. Tabii. Evet, sen söyle.
O niye öyle yaptı? Bunu niye? Yani gerilmezsen zaten o trafik sıkmaz ki. Olacağı var işte trafik. Görüyoruz nihayetinde.
Ben ilk dersimizde bir şey söylemiştim size. Dedim yani Mahmut Tuncer'in bir şarkısından bahsetmiştim.
He, o ne var?
Unim var mı? Şekerim var mı? Var var. Ne duruyorsun?
Ne diyorsun?
Helva yapsana. Yani nasıl? Mesela biraz daha sola gel. Polis amca geçsin.
Ya polise bile yer verdim, yol verdim ya.
Yok.
Daha ne diyeyim ya?
Şimdi bu ama bir ikincisi de şu.
Ehliyet almadan önce nerede yaşıyordunuz?
Dudullu'da.
Yok yani İstanbul'da mı yaşıyordunuz?
Ha, İstanbul'da, hep İstanbul'da.
Güzel. Tamam. Ne zaman aldınız ehliyeti?
Çok uzun zaman oldu aslında.
Mesela.
2012'de falan aldım.
Tamam, çok da uzun olmamış ya, uzun dediğin ne? 20 yıllık 25 yıllık ehliyetler var. Şimdi Dudullu'da, İstanbul'da yaşıyordunuz değil mi ehliyeti alırken?
Evet, evet, evet.
Arabayı alırken, bu arabayı alırken nerede yaşıyordunuz?
İstanbul'da yaşıyordum.
Ununuz var, bak şekeriniz de var, araba var, ehliyet var. Bu trafik yok muydu İstanbul'da?
Vardı.
Allah Allah ya, siz ehliyet aldınız, araba aldınız diye trafik bomboş mu olacak?
Hayır.
Siz bunu görerek ehliyet aldınız ve araba aldınız.
Tamamen bunun bilincinde aldım.
Niye bağırınıp çağırınıyorsunuz kardeşim? Bir işiniz varsa erken çıkın.
Metrobüsü var, metrosu var, o su var, bu su var.
Evet. Ben nasıl geldim buraya?
İşte vallahi metrobüsle geldiniz.
Değil mi? Siz beni oradan aldınız metrobüsten.
Gayet de güzel. Evet.
Ne çok keyif aldım.
Evet.
Üçüncü dersimde siz geldiniz beni metrobüsün oradan. Ne kadar keyifli bir şey değil mi?
Evet.
Benim için, bir hoca için çok keyifli bir şey bu. Vallahi.
Yani işte hani bir şeylerin
Çok keyifli. Birçok insan diyebilir. Ne keyif? Ben keyif alıyorum. Çok güzel. Bir insana bir şey öğrettiğimi düşünüyorum.
bir şeyler boşuna değil. Hani onu da biraz göstermek istedim.
Hı?
Nihayetinde sabahta <laughs> evet, bizim araba.
Bizim arabamız. Evet.
Benim arabam falan. Yani o çok keyifliydi. Tabii ki tedirgin oldum ama yavaş yavaş. 20 ile mi gittim? 30'la mı gittim? Bir şekilde gittim ve durdum.
Ne fark eder?
Dörtlülerimi de yaktım, bekledim. Kim birisi bir şey dese yapacak bir şey yok. Bu kadar.
Yani.
Benden bu kadar. Ben bu kadar yapabiliyorum.
İlk başladığımızda nasıldı ama ruh halimiz?
Oo.
Öyle, bu böyle değil mi?
Evet.
Bu işte bu işin pedagojisi, psikolojisi. Ben inanın hani bir ukala biri olarak görmeyin ne olur. Gerçekten rica ediyorum. Ya az çok beni uzun zamandır izleyenler de belki fark etmiştir. Hani bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir eğitimcinin çok iyi psikoloji biliyor olması lazım.
Kesinlikle ben katılıyorum.
Değil mi? Çok iyi psikoloji biliyor olması lazım. Yani iyi bir psikolog olması lazım. Çünkü burada benim yaptığım birçok şeyi, hani eşiniz size sormuş ya neler öğretti diye.
Evet.
Birçok şeyi aslında eşler, yakınlar, şunlar da öğretebilir trafikte. Şeyde yani araçla ilgili.
Ama
Ama bu işin psikolojisini herkes öğretemez. Hoca da,
direksiyonu öğretir, vitesi öğretiyor onu. Ama işte buradaki psikolojiyi öğrenmek o kadar farklı ki.
değil mi?
Yani ben bugün eğer çıkabildiysem ben yolu çok iyi bildiğimden, trafiği çok iyi bildiğimden veya arabayı çok iyi kullandığımdan değil. Ama nerede ne yapmam gerektiğini en azından o cesareti siz bana, evet, onu bana aşıladığınız için
Evet. O şerit geçişleri vesaireler sizi ürkütmüyor hiçbir şekilde. Hadi şimdi az önce yine sağa doğru bir geçiş yaptınız mesela.
evet,
Çok güzeldi. Yine harikaydı.
yine yapacağız inşallah.
Hadi bakalım.
Ya o yüzden diyorum en önce psikoloji,
Hı hı.
onu yaptıktan sonra da her şey Allah'ın izniyle oluyor zaten. Olur.
Acelemiz yok. Harikulade bu. Bir de rahatlık ve rehavetten bahsetmiştim ben. Hatırladınız mı?
Evet.
Şimdi rahatlıkla rehavet çok farklı iki şey aslında. Siyahla beyaz gibi.
Evet.
Sanki birbirinden türemiş gibi duruyor değil mi? Bir rahatlık, rehavet. Aslında rehavet tamamen halk dilinde gevşekliktir. Gevşeklik göstermektir. Rehavet dediğimiz şey.
Evet.
Ben hep şunu söylüyorum. İnsanlar geçen bir video attım işte dün. Onda bahsetmiştim. Ustalık ve acemilik, bu ikisi arasındaki en büyük fark rahat. Birisi çok gergin başlıyor ama usta da rahat başlamıyor.
Evet.
Rehavetle hareket ediyor sürekli. Ustanın en büyük sıkıntısı bugün Türkiye trafiğinde ya da dünya trafiğinde temasların, kazaların %89'u sürücü hatası. %9'u da yaya hatası. Yani tamamen %98'i insan güdümlü, insanlardan kaynaklanan kazalar. Bunun tamamı da rehavet, emin olun yaklaşık tamamı rehavetten kaynaklanıyor.
Ben biliyorum.
Usta işi.
Ben yapıyorum.
Evet. Rehavet neydi eşittir? Rehavet gevşekliktir arkadaşlar. Ne diyor mesela 2-0, 3-0'dan 3-3 oldu maç. Niye? 3-0 önde giden adam maçı kopardığını sandı çünkü.
Evet. Maç benim dedi zaten.
Değil mi?
Aa, ondan sonra.
Atıyorum 1 milyon dolara olan adam ya eskiden çok zengindi bu aile. Ya çok elzem bir şey olmamışsa, ya çok ekstrem bir şey olmamışsa rehavetinden dolayı o mal varlığını kaybetmiştir.
Evet.
Değil mi?
Öngörülü de olmak lazım. Yani her şey bir anda kapanmamak lazım.
Ay, çok rehavete kapılmamak lazım. Temkinli olmak lazım. Rahat. Şimdi aceminin en büyük sıkıntısı aşırı temkinli. Çok güzeldir ama aşırısı da kötü. Her şeyin aşırısı kötü. Aceminin en büyük sıkıntısı aşırı temkinden dolayı artık paranoyaya dönüşüyor bazı şeyler. Bence temkin çok iyidir. Temkin artı rahatlık. Rahatlığı yakalamak. Bunun için de psikolojik bir eğitim de almak lazım. En azından.
Katılıyorum sonuna kadar.
Çok önemlidir. Bugün trafikte araç kullanan arkadaşların, inanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Kim ne derse desin ya, ben gördüğümü söylüyorum. Yani gerçekten de araştırıyorum. İzliyorum. Yani araştırıyorum dedim ya, bir kitaba bakmıyorum. İzliyorum insanları. Tavırlarını izliyorum. Tarzını izliyorum.
Yeterince zaten örneği olduğu için çok fazla burası Otosan.
Buraları bilen bilir. Bakın geldik. Hı-hı.
Yani o kadar çok örneği var ki
Korkutuyor mu artık şu arkadaşlar?
yok.
Eskisi kadar değil en azından, değil mi?
Eskisi kadar değil.
Biz ona da bakmıyoruz artık, değil mi?
Aman ne yapacağım modunda değilim en azından.
Süpersin. Yok, ben ilk anlarda biliyorum seni ya.
Ha,
Böyle arabaya bakıp duruyordum falan. Güzel, harikasın.
görüyorum, yavaşlıyorum.
Harika gidiyorsun maşallah.
Geçebileceksem geçeceğim.
Allah nazarlardan saklasın. Güle güle kullan, iyi günlerde kullan inşallah.
Amin. İnşallah, inşallah.
Allah kaza bela hiç kimseye vermesin.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Hiç kimse. Amin cümlemizden.
Gerçekten çok şanslıyım. Çok kısmetliymişim ki size yani bulmuşum.
Öyle diyelim. Teveccühünüz tabii, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Süpersin. Bir kere fırçaladım seni bu konuda. Fırçaladım değil mi? Böyle sert dedi. İnsanlar da yanlış anlamasın. Bak, gitmeyeceğin yere gitmiyorsun.
İyi oldu.
Ben sana dur falan demedim. Hiçbir şey gerçekten söylemiyorum. Samimi söylüyorum. Ben yanında resmen hakikaten.
Mantığı anladıktan sonra.
Ya eşim belki kızacak. Biz bedava mı para veriyoruz bu adama gibi olacak ama değil.
Yok, hayır.
Ben bir şey
Eyvallah amca.
teşekkür ettik. O bize teşekkür etti. Biz rica ettik böyle. Mesele şu. Ne demiştim? Aklı selim, hatta çok akıllı olmayan, zekadan bahsetmiyorum. Çok akıllı olmayan insanlar bile aslında hatalarından ders çıkarırlar değil mi? Biz bir hata yapmıştık.
Evet.
Dersimizi çok güzel almışız. Harika. Ders odur aslında.
Üstüne üstüne gitmenin bir anlamı yok ve evet.
Tabii. Ders odur aslında. Ders. Ben dersi öyle veriyoruz biz kendimize aslına bakarsan. Şimdi nihayetinde şöyle gelirsek. Dedik ya, acemi aşırı temkinli. Temkin yeterli. Çok güzel bir şeydir temkin. Usta da aşırı rehavet.
Evet.
Ya kardeş, orta yol çok güzel bir şeydir ya. Rahat olun.
Rahat.
Rahat olun. Temkinli olun, rahat olun. Gevşemeyin ama ne olur hiçbir konuda. Araba kullanırken ben 15 yıldır araba kullanıyorum kardeşim diyor adam garip bir ağızla. İstersen 100 yıldır kullan.
Ama sinyal vermesini bilmiyorsun.
Yok, istersen 100 yıldır kullan, istersen 500 yıldır kullan. Fark eden bir şey yok. Ha, abartıyorum, saçmalıyorum belki bu rakamları söylerken ama kendinizi geliştirememişseniz, doğruyla yanlışı ayırt edemiyorsanız, bu arkadaş gibi şöyle bir yolda ve ıslak bir zeminde şöyle araba kullanıyorsanız 5000 yıldır araba kullanın.
Yok, alakası yok.
Benim için hiçbir değeri yok. Siz acemisiniz değil mi?
Evet, ben acemiyim.
30'da gidiyorsunuz. Buranın hız limiti, hız hakkı nedir biliyor musunuz?
Yani en fazla 60 50 mi?
50. 50. Ama hiç kimse size neden 30'da gidiyorsunuz da diyemez. Böyle bir hakkınız var burada. Kaldı ki bakın en doğal şartlarda 50'dir o.
Benden bu kadar.
En doğal şartlar, en sakin. Yani yerler kuru, gayet normal, görüş normalken 50'dir. Ya yağmur yağıyor arkadaş. Yer ıslak. Araba senin istediğin gibi durmaz. Bu bir makina. Vicdanı yok. Yok.
O anda bir anda insan panikleyebiliyor.
Durmaz. Araba bak 20 yazıyor mesela artık. Anlatabiliyor muyum? Ben az önce de söylemiştim.
Boşuna koymamış adam onu oraya.
Bana ne kardeşim? Ben senin keyfine. Keyiftir ya. İş bile keyiftir. Bana ne? Erken çık arkadaşım. Ne olur kurallara uy ya. Ne olur yani. Uy. Geçen videomda da bahsettim. Bir insanın sağlığından ve hayatından ne bir dakika, ne bir saniye, ne bir saat, ne bir gün, ne bir ay, ne bir yıl. Felsefe yapıyor diyecekler desinler. Hiçbir şey daha değerli değil. İnsan hayatından. Bana göre. Kedinin hayatından da değerli değildir.
Hiçbir canlının hayatından değerli değil.
İşte onu diyorum. Yok, onu değildir.
Geç kalk kardeşim. Erken kalk. Kusura bakma. Ha, olmadı mı? Rahatsız mısın? Bir sorunun mu var? Anlat derdini. Ama insanların hayatına, sağlığına zarar verme.
Kesinlikle.
Egoist olma, bencil olma.
Evet.
Sen işe geç kalıyorsun. 500 tane insanın hayatıyla oynamaya hakkın yok. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Kusura bakmasın kimse. Bugün biraz herhalde böyle konuyu anlatırken şey yaptım.
Burası benim.
Harikulade geldik vallahi maşallah. Bu arada falan yapılaşmaya, böyle büyük büyük binalara karşıyız değil mi? <laughs>
Karşıyız.
Ne Fikirtepe maalesef.
Evet.
Ben şeyi çok seviyorum. Şafak Sezer diyor ya, Fikirtepe çocuğuyuz yapıyor mu?
Fikirtepe çocuğuyuz.
<laughs> Çok keyifli bir yer ama olsun. Güzel.
Ben şu anda çok mutluyum.
Değil mi?
Evet.
Daha iyi hissediyorsun. İlk günle bir karşılaştır.
Kesinlikle.
İlk gün buradan yine çıkmıştık.
<laughs> Evet, burası.
İkinci gün buradan gelmedik de bu üçüncü dersimiz. İlk gün buradan yine çıkmıştık, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bir karşılaştır. Çok daha iyi olacak zamanla.
Tabii ki yani.
İlla benle ders yap değil mesele. Yani destek kullandıkça çok daha iyi olacak. Tamam. Söylemek istediğim bir şey var mı son olarak?
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi dersler.
Herkese iyi dersler. <laughs>
Eyvallah. Hadi bakalım. Eğitim?
Eğitim şart her yerde.
Her yerde. <laughs> Eğitim şart güzelmiş. Eğitim her yerde. Eğitim hatta şu an nerede? Fikirtepe'de.
Fikirtepe'de.
Haydi bakalım. Kadıköy Fikirtepe. İyi.